Hala ortada yok.
Anneciğim merak etme. Halil ipin ucunu boş bırakmıyor. Bak emniyete gidiyor.
İpek'le konuştuk şimdi.
Heh, eve gel deseydin. Ne arıyor dışarılarda? Polis arıyor zaten. Neredeymiş?
Nerede olacak anneciğim? Hala o herifin yanındadır kesin.
Evet, birlikte arıyorlarmış. Hala bulamamışlar ama.
Bak gördün mü anneciğim işte.
Hay Allah. Ne yapıyor bu kız anlamadım ki.
Kim ne yapıyor? Kimden bahsediyorsunuz?
İpek'ten.
Ne olmuş İpek ablama?
Ne olacak? O hırsız Ömer'in yanındaymış.
Ne? Ne alaka ya? Ne yapıyormuş o adamın yanında?
Vallahi oğlum biz de o sorunun cevabını merak ediyoruz.
Kızım, sana bir şey anlatmadı mı İpek?
Yok Meliha teyzeciğim. Ben bir şey bilmiyorum.
Hayret. Sana nasıl bir şey anlatmıyor? Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmiyor oysa ki.
Biri bana ne olduğunu anlatacak mı?
Bir şey olduğu yok Ozancığım. İzninizle ben biraz hava almak istiyorum.
Al kızım al. Hepimiz üzüldük, yorulduk.
Teyze?
Ozan, benim hiç keyfim yok. Sonra konuşalım olur mu?
Bir haller var sanki sende. Bir şeyler gizliyorsun.
Ne gizleyeceğim ya? Yok öyle bir şey.
İpek ablamın bu adamın yanında ne işi varmış? Bilirsin sen.
Ozan, sen bu işe karışma, tamam mı?
Ya bu evde herkes bir şeyler saklıyor. Herkes fısır fısır. Herkes gergin. Kapı arkasında konuşmalar. Ama bana gelince kimsenin bir şey bildiği yok. Kimse bir şey anlatmıyor. Neler oluyor anlatacaksın teyze. Anlatana kadar da şuradan şuraya gitmiyorum. Ya hala cevap bekliyorum teyze senden.
Ozan, sana söyledim ya, bu sorularının cevabı bende değil, İpek'te.
İkimiz de İpek ablamın iyiliğini istiyoruz, değil mi?
Tabii ki öyle. Yani bu konaktaki herkes İpek'in iyiliğini istiyor.
Sizin aranızda bir sorun mu var teyze?
Ne münasebet. Niye bir sorun olsun ki?
O zaman?
Ozan, İpek yalan söylüyor.
Yalan mı? Nasıl ya?
Evet. Hani çiçekçide çalışıyorum dedi ya.
Hı hı.
Yalanmış. Eski kocasının yanında çalışıyor. Daha doğrusu adam onun yanında zorla da tutuyor diyebiliriz. Bilemiyorum. Ya kimin ne yalan söylediğini ben de anlamış değilim henüz.
Nasıl olur böyle bir şey? Nasıl olabilir böyle bir şey? Ömer denen adam mı yaptırıyor bunları?
Ta kendisi.
Nerede bu adamın çalıştığı yer? Adamın çalıştığı yer neresi teyze?
Oteli var. KLC Angel Otel.
Ne? Kaleci. Ama bu senin...
Aynen. Benim gizemli Romeo'nun oteli.
Nasıl yani anlamıyorum. Bu İpek ablamın eski kocasıyla...
Beni kendine aşık eden adam aynı kişi.
Nasıl yapabilir böyle bir şey? Öldüreceğim o adamı.
Nereye gidiyorsun?
Otele.
Bak Ozan, git İpek'i getir. Ama sen bu işe karışma Ozan. Ben çözeceğim bu olayı. İpek'le de ben konuşacağım. Sen kimseye bir şey söylemeyeceksin. Anladın mı? Ozan, anladın mı?
Anladım teyze.